HTML komutlarının yerleşimine baktığımızda HTML komutları yan yana veya alt alta yazılabilir. Okunabilirliği arttırmak için ise biz genel olarak HTML komutlarını iç içe ve girintili bir şekilde yazmaktayız. Alt tarafta yer alan örnekleri incelediğimizde ilk örneğe baktığımızda HTML komutlarının tek bir satırda yazılmış olduğunu görmekteyiz. Günümüzde bu şekilde bir web sitesi yapmak elbette mümkündür. Ancak önerilmez çünkü hem kodların okunabilirliğini zorlaştırır, bir projede birden fazla yazılımcı olarak çalışıyorsanız beraber ortaklaşa haliyle bu şekilde o projenin içerisinde yapılan hataları tespit etmek oldukça zorlaşacaktır. Bu yüzden HTML komutlarını tek satırda yazılması önerilmez. Ekstradan HTML komutlarını alt alta da yazabiliriz. Ancak alt alta yazdığımızda da girinti verme işlemini gerçekleştirmezsek gene kodların okunabilirliğini birazcık baltalamış oluyoruz ve bu nedenle gene proje içerisinde birden fazla yazılımcıyla çalışıyorsanız hangi kod satırında hata olduğunu çözmeniz birazcık daha zorlaşabilir. Doğru HTML komutlarının yerleşimi ise alt alta ve girintili bir şekilde HTML komutlarının yazılmasıdır. Dikkat ederseniz sağ taraftaki örneği incelediğimizde HTML açılış ve kapanış taginin ilk başta yazıldığını, sonra bir adet girintiyle head etiketleri ve body etiketlerinin girildiğini, sonra bir adet daha girintiyle title ve paragraf etiketlerinin yazıldığını görmekteyiz. Buradaki girinti verme işlemini ise klavyemizdeki Tab tuşunu kullanarak gerçekleştirmekteyiz. Tab tuşuna her bastığımızda girinti sayısı artacaktır.